Nebula Game YouTube kanalından herkese merhabalar. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Euro Truck Simulator iki oyununa ait rehber videolarımıza devam ediyoruz. Henüz kendi çekicimiz olmadığı için yine tek seferde kısa bir iş aldım. Bu teslimatı gerçekleştirirken yine bu oyuna yeni başlamış oyuncu dostlarımıza değerli bilgiler aktarmaya devam edeceğim. Peki bu videoda neler göstereceğim? Bir garaj satın alacaksınız. Bu garajı nasıl alıyorsunuz ve nerede buluyorsunuz? Garajlar haritada nasıl gözüküyor? Oyundaki para biriminizi nasıl değiştirebilirsiniz? Yani Türk lirasına çevirme işlemini göstermiş olacağım. Çekicinize nasıl yakıt alabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Daha sonra Türkçe navigasyon nasıl aktif edilir? Hem kadın hem erkek sesiyle bunu da öğrenmiş olacaksınız. Aynı zamanda arada detaylı farklı joker bilgiler de vereceğim. Bunlar da videoyu baştan sona eksiksiz izleyenlerin faydalanacağı bilgiler olacak. Şimdi daha önce haritadan bakmıştım. Hemen karşımızda bir garaj var. İlk olarak onu göstereyim size. Hızlıca garaja doğru ilerliyorum. Vakit kaybetmemek adına buraları hızlandıracağım. Navigasyon göstergesini açıyorum. Evet, yeşil renkli bir simge içerisinde beyaz ev görseli var. Onun içinde yeşil tır görseli var. Bu simgeyi gördüğünüzde bir garaj olduğunu anlayabilirsiniz. Yaklaştığınızda zaten garajın ön tarafında yeşil hologram olarak euro işaretinin döndüğünü görürsünüz. Üzerine gidiyoruz. Bakın sağ tarafta yazı çıktı. Bu garaj yüz seksen bin euro karşılığında satılık. Maalesef burayı satın alabilecek gücünüz halihazırda yok. Bizim ne kadarımız var? üç bin yüz yirmi beş euromuz. Yani garaj alamayız. Daha çok çalışmamız lazım. Şimdi arkadaşlar, paranız yeterli olsaydı bu garajı satın alabilecektiniz ve içerisine çekicilerinizi koyabildiğiniz gibi koyduğunuz çekicilere şoförler bulup onları da kendi adınıza çalıştırabilecektiniz. Bu aşamaları da sizlere ilerleyen videolarda tek tek göstermiş olacağım. Çünkü sizlere her bilgiyi verebilmek için oyuna sıfırdan başladım ve aşama aşama ilerliyorum. Şimdi buradan da ayrılıyoruz. Çok hızlı bir şekilde akaryakıt istasyonuna gidiyorum. Nasıl yakıt alabileceğinizi göstereceğim. Yine vakit kaybetmemek adına videomu hızlandırıyorum. Değerli dostlarım, kısa yolculuğumuz sırasında sizlere çok beğeneceğiniz bir videodan bahsedeceğim. Lütfen arkanıza yaslanın ve kulağınızı bana verin. Hepinizin evinde bir tablet ya da ikinci bir telefon olduğunu düşünüyorum. Eğer ekranın sağında gördüğünüz haritayı bir telefona yansıtmak ya da direksiyonun hemen önünde yer alan kilometre kadranını bir tablete yansıtmak istiyorsanız sizler için hazırladığımız videoya göz atmanızı tavsiye ediyorum. Videomuzun adı E T S iki göstergeleri telefon ve tablete yansıtma videosudur. Yukarıda videonun kartını da bırakıyorum. Evet, akaryakıt istasyonuna geldik. Arkadaşlar şimdi iki kere yakıt alacağım. Birinde para birimi euro olacak, diğerinde Türk lirası olacak. Hem yakıt almayı göreceksiniz hem de para birimini değiştirmeyi göstermiş olacağım size. İstasyonda yakıt hologramının üzerine gelip aracınızın motorunu durdurun. E tuşuna basmanız yeterli. Şimdi Enter tuşuna basılı tuttuğumuz sürece yakıt almış olacağız. Burada gördüğünüz gibi para birimi Euro. Ben yakıtımı doldurmaya başladığımda ödeyeceğim tutar da Euro cinsinden hesaplanıyor ve ekranda gözüküyor. Aynı zamanda kaç litre aldığınızın da bilgisi yine aynı ekranda. Şimdi biraz ileri gidiyorum ve para birimini değiştireceğim. Klavyenizin sol üst tarafında yer alan Escape E S C tuşuna basın. Karşımıza gelen menüden sistem kısmına tıklıyoruz. Seçenekler bölümüne giriyoruz. Bu ekrandayken en altta arayüz sekmesi var arkadaşlar. Buna tıklayın. Daha sonra açılan ekranda aşağıya inerek bölgesel ayarlar kısmını bulun. Bakın burada gösterilen para birimi diye bir alan var arkadaşlar. Euro olarak ayarlıydı. Bunu açıp dilediğiniz para birimini seçebilirsiniz. T R Y olarak seçtiğimizde Türk lirasına geçiş yapmış olur. Ayrıca oyun içerisinde gideceğiniz mesafenin kilometre ya da mil olup olmayacağını buradan ayarlayabilirsiniz. Bunun yanı sıra ağırlık birimi kilogram ve ton olarak seçili. Dilerseniz onun ayarları da burada. En azından yerini öğrenmiş oldunuz. Ee, diğer ayarları da istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ağırlık birimleri, sıcaklık birimleri, tüketim birimleri, hacim birimleri ve basınç birimleri olmak üzere birçok parametre buradan ayarlanıyor. Biz şimdi para birimini T L yaptık. Oyunumuza geri dönelim ve değişime bakalım. Sağ tarafta gördüğünüz gibi artık para birimi Türk lirası cinsinden. Şimdi geri gidip bir de Türk lirası ile satın alma yapalım. Yine Enter tuşuna basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi mazot fiyatı ve aldığım tutar artık T L cinsinden oldu. Arkadaşlar böyle ufak ufak detaylar gerçekten zaman içerisinde oyundan daha fazla zevk almanızı sağlıyor. Çünkü oyunu yerelleştirmiş oluyorsunuz. Kendi dilinize, kültürünüze özel oluyor. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. E S C tuşuna basıp menümüze giriyoruz. Şimdi sesli navigasyonu Türkçe erkek olarak ayarlayacağım. Sistem kısmına tıklıyorum. Sonra seçenekler kısmına tıklıyorum. Karşımıza gelen ekranda en altta ses menüsüne gidiyorum. Ekranı aşağı kaydırıp sesli navigasyon kısmına gelin. İlk olarak sesli navigasyon sesini biraz açalım. İkinci seçenek mutlaka açık olacak arkadaşlar. Üçüncü seçenekten ülke ve isim seçimi yapıyoruz. Ben bunu Türkçe ve Emre olarak seçiyorum. Sonrasında dinleme seçeneğiyle sesi duyabilirim.
Yolunuz açık olsun. Yorulduk ama değdi.
Gördüğünüz gibi Türkçe erkek sesli navigasyonu ayarladık. Şimdi yolda test edelim bakalım nasıl performans gösteriyor.
Sağa dönün. Düz ilerleyin. Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Gördünüz arkadaşlar, Türkçe navigasyon erkek sesiyle böyle. Şimdi kadın sesi olarak ayarlayalım. Bir de bu şekilde sizlere göstermiş olayım. Türkçe Zeynep olarak hızlıca ayarımı yapıyorum ve oyuna dönüyorum. Arkadaşlar kırmızı ışıkta beklerken yukarıya bir kart bırakıyorum. Eğer bu oyunu G yirmi dokuz direksiyon ile oynuyorsanız E T S iki için en iyi G yirmi dokuz ayarları nasıl olmalı ve nasıl yapılır bu videoyu da kanalımızda bulabilirsiniz. Bu arada eklemek istediğim bir bilgi var. Sizlerin desteğiyle Nebula Game olarak YouTube'da bin aboneyi geçtik. Bu süreçte kanala abone olarak, videolarımızı beğenerek, izleyerek, yorum yaparak destek sağlamış olan herkese teşekkür ederiz. Bu videoyu izleyen oyuncu arkadaşım, seni de abonelerimiz arasında görmek isteriz. Tabii ki videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin.
Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün. Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün. Son durağa geldiniz.
Evet arkadaşlar, sesli Türkçe kadın navigasyonu da oyun sırasında gördünüz. Şimdi yükümüzü e, bırakacağız. Teslimat sonrası seviye atlamış olacağız. Bu sırada bize beceri puanı verilecek ve bu puanı uygun yerlere nasıl dağıtacağımızı göstereceğim. Videonun başında bu kısımdan bahsetmedim. Böylece videolarımızı atlamadan izleyen, başından sonuna kadar seyreden izleyiciler bundan faydalansın istedim. Evet dostlarım, şimdi gördüğünüz ekranda dağıtılmamış bir tane beceri puanı var. Her seviye atlamanızda bu size verilir. Bunu en uygun şekilde kullanmanız gerekir. İlk sırada A D R var. Sonrasında uzun yol, değerli yük, kırılgan yük, tam zamanda teslimat, ekonomik sürüş olarak sıralanmıştır. Tek tek bunların içlerini okuyarak vakit kaybetmeyelim. İlk tecrübe puanınızı dağıtacağınız zaman detaylı olarak sizler bir sefere mahsus okursunuz ve ne işe yaradıklarını öğrenirsiniz.
Ben sadece genel kapsamda size birkaç cümle edebilirim. Burada aldığınız belgelerle ve yetenek ile birlikte daha farklı yük tiplerini taşıyabilirsiniz. Ağır yükler, yanıcı yükler, patlayıcı yükler, uzun dorseler, hassas yükler, değerli yükler gibi gibi. Yani gerçek hayatta her türlü yükü taşıyabilecek bir tır şoförünün sahip olması gereken belgeler ve tecrübeler neyse işte onların hepsinin simüle edildiği yer burası. Tekrar söylüyorum, ilk tecrübe puanınızı dağıtırken buradaki her seçeneği ve seviyeyi mutlaka detaylı olarak okuyun ve bilgi sahibi olun. Ben şimdi bu ekranda durmaya ve seçeneklerin üzerinde gezmeye devam edeceğim. Sizler de böylece izleyerek biraz daha bilgi sahibi olabilirsiniz. Yukarıya da bir video kartı bırakıyorum. Bu video sayesinde oyun sırasında canlı canlı Türkçe radyo dinleyebilirsiniz. E T S iki oyuncusu olan herkes için olmazsa olmaz bir videodur. Bilginiz olsun. Değerli dostlarım, önümüzdeki hafta çok daha değerli ve kaliteli bir E T S iki rehber videomuz daha olacak. Videolarımızı kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda izlediğiniz videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız videoyu da beğenerek bize bunu belirtebilirsiniz. Şimdiden Nebula Game topluluğuna katılan herkese teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.